Vallahi bak.
Ver ver. Ver bana.
Oldu mu?
Biraz
Nefes alışıyor kulağını. Yoksa bunaldı herhalde.
Buradan da kaçacağım yok. Kendini sağa sola çarpıyor.
Nasıl dolduran şeyler mi? Yok abi, yok abi.
Kendine gelsin biraz. Yavaş yavaş geliyor.
Ne yapacağız? Hani
Yok.
Yaşıyor ya.
Ben o gün sordum, yok dedi ya. Yok.
Anne burada konuşmuyor. Anne tut şunu.
Altına bir şey koydum.
Kurban olurum ben sana yavrum. Yavrum. O gün dedim kendine yok evde kedi dedi bana.
Olmuyor hayvan.
Harika. Şurada evi var ha, öbür evi. Oraya bıraksana mübarek. Mübarek oraya bıraksana. Niye bırakıyorsun? Oy canım benim, oy canım. Kendi çok sever. Sürekli sokaktan toplar getirir.
Doğrudur merkez. 71 ekibi seyir halinde bilgileri var.
Anlamı değil.
Bir şey yok. Kimsede bir şey yok. Hadi gel.
Alıyor alıyor, nefes alıyor.
Alayım onu ben götüreyim mi? Size götüreyim ben size götüreyim.
Sen kediyi götür. Komuta takım halinde istasyon dönüş yap.
Zaten götürür onu veterinere şey yaparken.
Tamam. İyi iyi, kendine geldi.
Gözleri biraz daha iyi oldu.
Kendine geldi.
Evet.
Nefesi de iyi.
Kendine veteriner Mehmet var. Oraya mı götürecek?
Nerede? Nerede? Bir şey yok. Bir dakika, bir şey yok.
Bizim veteriner var zaten.
Teyze, sen anlıyor musun hayvandan?
Abla,
Tamam, anladım da bırak, geliyor veteriner.
Bezle beraber
Ben veteriner aradım, konum attım, geliyor. Şurada hemen.
Götürmesin.
Ha? Ne yapacak burada? Hayır, götürmeyecek, senin numaranı da alacak. Geri götürecek. Kaybolmaz, kaybolur mu?
Anlaşıldı.
Ha, burada komşu var.
Nazım, konum attın mı?
Hayır, zaten hepimiz kedi bakıyoruz. Veteriner bizim bu her zaman veteriner. Yan da yakın
Hayır, ben aradım. Onlara şey olmuş şimdi. Şurada ilk yakın
Şimdi geliyormuş, ayıp olur.
Gelsin baksın, sizin numaranızı bırakırsın. Bayanın numarasını verin artık. Tamam, tanıdık zaten. Tamam mı? Tamam.
Tamam tamam, almasına gerek yok numarayı, ben biliyorum.
Dün gün Antalya dışında çıkmış, Manavgat ilçesinde. Komşu telefon açtı, yangın oldu. Çünkü binada kaçak kullanımı var, şantiye elektrik var. TEDAŞ'a binlerce şikayet ettik. Ama kablo ısınmasında bilirkişi raporu bir saat sonra güncel olacak, daha detaylı bilgi verebiliriz. Yangın çıktı, çok kötü yangın çıkmış. Üstelik de derbe yedim komşulardan. Sabah o kadar karakoldaydık. TEDAŞ'ın uyarısına göre elektrik her dakika açtılar.
Kedi yandı, çok üzüldüm. Anında bayıldım, kriz geçirdim. Çünkü bunun normal insanının o kriz gibi yaşadım. Hastaneye kaldırıldım. Kalp krizi geçirme üzere ama Allah şükür aldattı. Kedi 2 gün önce parktan buldum, hastaydım, tedavi yaptım. Ondan sonra işte kedi de oradaydı. Yapacak bir şey yoktu. Yandı. Kötü durumda. 11.30 o kadar şey, Özkan veterinerde müdahale ettik. 11'den aldık. Başka hastaneye gittik. Hastaneden sonra tekrar eve getirdim. Ondan sonra işte şu anda toparlamaya çalışıyorum.
Evde mi şu an?